Asellina'nın odasından herkese selamlar. Bugün çok farklı ve çok değişik duygularla kameranın karşısına geçiyorum. Şu anda yirmi dört haftalık oldum ve bu yirmi dört haftaya kadar gelişen süreçleri de sizinle aktarmak istedim. Çünkü yorumlara çok fazlasıyla bakıyorum. Yorumlarda sürekli olarak işte abla nasıl öğrendin, ne oldu, nasıl gelişti, bize bir hamilelik videosu çeker misin dediniz. Ben de kameranın karşısına geçtim ve sizinle paylaşmaya hazırım. Öncelikle hamileliğimi öğrendiğimde bebeğimiz dört haftalıktı. Yani bir aylıktı. Ben gerçekten çok çok erken öğrendim ve nasıl öğrendim? Ben kendimde değişik belirtiler hissediyordum. Kasık ağrılarım başlamıştı. Mide bulantılarım yaklaşık iki buçuk üç ay sonra başladı. Yani on dört on beş haftalıkken başladı. Ki şu ana kadar mide bulantılarım yüzünden hala ilaç kullanıyorum. Sanırım doğurana kadar bu ilaca devam edeceğim. Çünkü ilaçsız gerçekten o gün benim için zehir oluyor. Biliyorsunuz ki daha öncesinde polikistik over videosu çekmiştim. Polikistik overle evet hamile kalınabilir demiştim ve ben bunu başardım. Ve çok sürpriz bir şekilde oldu. Hiçbir şekilde planlı değildim. Yani aslında ben şuna inanıyorum. O gelmek istediği zaman geliyor. Siz istediğinizde değil, kendisi gelmek istediğinde, Rabbim ol dediğinde oluyor. Polikistik overiniz var diye kısır sayılmazsınız. Kısır değilsiniz. Bu döngüyü aklınızdan çıkarın lütfen. Bunu bu şekilde nüksetmeyin. Ki benim insülin direncim de vardı ve insülin direncim gerçekten normal insülin direnci olan insanlara göre çok çok daha fazlaydı. Neyse, daha öncesinde dediğim gibi ben kendimden şüphelendim. Kasık ağrılarım falan vardı. Ee, ki ben adet olacağım zaman hiçbir şekilde kasık ağrısı falan yaşamıyordum. Ki göğüslerimde de e, müthiş bir derecede hassaslık vardı. Sonrasında şüphelendiğim için test yapmaya karar verdim. Fakat daha çok erken olduğunu düşündüm. Evde ovülasyon testi vardı. Hamilelik testi yoktu. Ovülasyon testi çok çok böyle koyu çizgi çıkarsa eğer hamilesiniz gibi şeyler okudum. Sonrasında ben bunu yapmaya karar verdim ve evet aynı şekilde çok çok koyuydu. Sonra sabah sekize doğru gidip hamilelik testi aldım. Sabahın köründe kalktım, uyuyamadım. Evet, Batu'ya da hiçbir şey söylememiştim. Ve hamilelik testini yaptığımda da silik çizgiyi gördüm. Gerçekten çok yeni olduğu için çok çok silikti. Zaten fotoğrafını şuralara bir yerlere ekliyor olacağım. Fakat içim içime sığmıyordu. Çok değişik duygular içindeydim. Ne yapacağımı bilemedim. Hastaneye gitsem mi, ne yapsam? İşte bu gerçek olabilir mi? Bilemediğimden dolayı, çünkü polikistik overli insanlar normal insanlara göre daha zor hamile kaldıkları için ben de böyle bir tereddüte düştüm ve Batu'ya sürpriz dahi yapamadım. Çünkü dediğim gibi çok değişik duygular içerisinde çok fazla heyecan, çok fazla duygu durumu değişiklikleri, Ve ben hemen Batu'yu görüntülü aradım. <laughs> Görüntülü aradığım kısmı da aslında ekran görüntüsü almıştım. Fakat telefonum kaydetmemiş gizlilikten dolayı. Burada da üzüldüm. Kapattığım gibi izlemek istedim ama izleyemedim. <laughs> Neyse, Batu'nun düşüncelerini, Batu'nun tepkisini size aktarıyorum. Saat sekiz buçuk civarı Batu'yu görüntülü aradığımda Batu ne oldu? Hani bu sabah köründe ne alaka falan gibi bir <laughs> bakışlar yaptı. Sonrasında ben hemen testi gösterdim ve ne? Nasıl yani? Bu olabilir mi ya? Falan deyip böyle telefon bir anda havalarda falan bir değişik bir şeyler oldu ya. Ben onu göremedim. Sonra <laughs> kapandı. Sonra bir idrak edememiş herhalde o <laughs> sırada bir mutluluk, bir heyecandan. Ee, sonra bana yarım saat, bir saat sonra döndü. Nasıl yani, gerçek mi? Hemen bir doktora git. Ben sonra hemen bir doktora gittim. Ee, sonra kan testi yaptırdım. Kan testimi yaptırdıktan sonra işte e-nabız sisteminden e, kontrol ediyordum. Sisteme yaklaşık bir saat sonra falan düştü ve evet, hamileydim. Beta H C G hormonum seksen dokuzdu. Öğrendiğimde, yani dört haftalıkken öğrendiğimde beta H C G hormonum seksen dokuzdu. İşte sonrasında annemlere söyledim. Annemler tabii çok sevindi. Yani farklı duygular <laughs> içine girdiler çünkü beklemiyorlardı. Onlar da henüz çok genç. Ee, böyle farklı farklı şeyler yaşadık. Yani o an aslında böyle bir gün içinde yaşanmış gibi değil de böyle hemen olmuş bitmiş gibi bir şey oldu. Böyle o mutluluktan, heyecandan, farklı duygular yaşadığından dolayı hiçbir şekilde ne yaşadığını hissetmedim bile. Biz tabii hala inanamıyorduk çünkü beta H C G hormonum hala seksen dokuz, yani çok çok düşüktü dört haftalık olduğu için. E, sonrasında yükselmeye başlıyor biliyorsunuz ki. Aradan bir iki gün geçtikten sonra tekrar hastaneye gitmemi ve tekrardan bir beta H C G hormonuma baktırmamı söylediler. Ben tekrardan beta H C G hormonuma baktırdığımda sekiz yüz doksanlardaydım. Yani bir yükseliş vardı. Sonra ultrasona girdim ve ultrasonda keseyi gördük. E, yaklaşık dört buçuk haftalık falandı keseyi gördüğümüzde ve doktor dedi ki boş gebelik ya da dış gebelik olup olmadığını anlamamız için biraz daha süre geçmesi gerekiyor. Hala içerisinde nokta dahi olsa bebek gözükmüyordu. Sadece keseyi görüyorduk. Bebeğimiz yaklaşık beş haftalık oldu ve biz dayanamıyoruz. Yani var mı yok mu, süreç ne? Ve sonrasında doktorumuza tekrar geri döndük. Biz gelelim mi, ne yapalım, yani duramıyoruz. Doktor dedi ki gelin. Sonrasında bebeğimizi Ee, orada nohut tanesi kadar, mercimek <laughs> kadar, chia tohumu kadar küçücük bir şekilde gördük ve kalp atışını beşinci haftada duyduk. Kalp atışını duyduğumuzda çok çok farklı duygulardı. Yani anlatamıyorum çünkü ilk defa sizin bedeninizin içerisinde farklı bir kalp atıyor. Siz onu duyamıyorsunuz, hissedemiyorsunuz ama içinde bir şeyler var. Var ama ne? <laughs> Hala idrak edemiyorsunuz. Çünkü daha beşinci haftadasınız. Aslında ise iki hafta sonra doktor kontrolüm oldu. Burada kan tahlillerime bakıldı, değerlerime bakıldı ve folik asit kullanımına başlandı. Folik asit gerçekten bebeğinizin e, gelişimi için çok çok değerli bir vitamin. Eksik uzuvlarının tamamlanması için gerekli bir vitamin. Bunun yaklaşık sanırım on beşinci haftaya kadar kullandım. Çünkü sonrasında vitamin, diğer vitaminlere ve demir haplarına başladım. Kansızlık olmasın falan diye. Evet, hatırladım, cinsiyetini öğrenmiştik. Cinsiyetini öğrendiğimiz zaman da e, folik asiti bırakıp demir ilaçlarına ve vitamin ilaçlarına başlamıştık. Cinsiyetini öğrenme serüvenimiz de şu şekilde oldu. Bulunduğum civarlarda hiçbir şekilde göremediler. kırk dakika aradaki mesafeye biz git gel git gel git gel sürekli git gel yaptık. iki üç kere ve bebeğimiz <laughs> kendini göstermedi. Hiçbir şekilde cinsiyetini göremedik. Fakat sonrasında doktorumuz yaklaşık e, kaç haftalıktı? on dört haftalık falandı sanırım. on dört on dört on beş haftada bebeğimizin cinsiyetini bize söyledi. Yani e, biz kağıda yazmasını istedik. Kağıda yazdı ve sonrasında bize verdi ve biz evde kuzenimi çağırarak farklı bir organizasyon, farklı bir anı yapmak istedik. Kalabalıktansa birlikte olmak istedik ve birlikte bir kutlama yapmak istedik.
Hadi açalım.
Hadi açın.
Üçten geriye say. Dur.
üç, iki, bir.
Kız! Kızım oluyor. Kızım olacak. Gerçekten mi? Ay kızım olacak. Ay.
Seni çekeceğim. Çok şaşırdık. Videoyu da izlediniz. Erkek bebek bekliyorduk çünkü biz kordonu farklı bir şey <laughs> olarak gördük. Erkek bekliyorduk. Kız görünce gerçekten çok şaşırdım ve bir anda hani ne oluyor ya, gerçek mi, nasıl olabilir <laughs> falan yaptım.
Gerçekten içimden benim zaten kız geçiyordu. Fakat Batu her zaman işte hani erkek gördü, erkek hissediyorum. E, Batu o şekilde çünkü fokuslamış beynini. E, o kordonu erkek olarak gör. O daha fazla bir şoka uğradı ve bir anda böyle ağlama krizine girdi, bir boşanma yaşadı. Cinsiyetimizi de öğrendikten sonra annem çok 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 bekliyordu. E, yani ağlayarak gelmiş, ben ağlamaya başladım, bana çiçek getirmiş. Ya bilmiyorum, annem çok farklı. Ee, anneler her zaman çok farklı. Bunu anne olunca anlayacaksınız diyorlardı. Evet, o şekilde. Yani yemiyorsun, yediriyorsun, içmiyorsun, içiriyorsun ki benim annem de keza öyle. Giymedi, giydirdi, içmedi, içirdi. Yani o an gözümün önüne hala geliyor ve çok farklı. Yani ağlayarak merdivenleri çıktım. İşte o çiçeği bana verdi, sarıldım. Yani çok farklı bir şeydi. O kız bebeği öğrendiğimizde çok farklı bir duyguydu. Çünkü düşünsenize hani kız bir evlat vermişsiniz, sonrasında o kız evladınızdan kız bir torununuz oluyor. Yani gerçekten çok farklı duygular ki torun sevgisi bambaşka diyorlar. İnşallah bize de torun sevgisini görmeyi nasip etsin Allah'ım. Aslında işte benim karnım çıkmadı, çıktı. İşte acaba dedik gaz mı? Daha çok erken. Daha iki buçuk üç aylıkken hani karnım böyle belirmeye başlamıştı. Ve şu anda hani az az ufak ufak böyle büyüyor. Şu anda hissediliyor, yani görülüyor. Hareketlerini de yirminci haftadan sonra hissetmeye başladım. Bu arada yirmi birinci haftada detaylı ultrasona girdim. Ve bu detaylı ultrasona kesinlikle girmenizi tavsiye ediyorum. Ben özel klinikte girdim fakat perinatoloji servislerinde detaylı ultrason yapıyorlar. Eğer yaptırma imkanınız varsa kesinlikle ama kesinlikle girin ve bu detaylı ultrasonu yaptırın çünkü çok çok başka bir duygu. Siz bebeğin kemiklerini, ellerini, ne bileyim yüzünü daha detaylı ve daha net bir şekilde görebiliyorsunuz detaylı ultrasonda. Benim yarın falan şeker yüklemem var. E, normalde şeker yüklemesine asla karşı değilim. Karşı olanlar da var. Fakat gerekli olduğunda, bakın hani ailenizde şeker hastası varsa, sizde insülin direnci varsa kesinlikle yaptırın. Çünkü yaptırmadığınız takdirde bebeğinize Allah korusun iri doğum olabiliyor. Bebek ölümleri olabiliyor. Yani e, ben asla devletin yaptığı, yaptırdığı şeylere karşı değilim ki tetanoz aşımı da oldum yaklaşık üç hafta önce falan.
O yüzden yaptırın. Eğer doktorunuz öneriyorsa zaten size kötü gelen bir şeyi size önereceğini düşünmüyorum. Bende de polikistik overden insülin direnci olduğundan dolayı doktorum gerekli gördü ve ben de yarın ya da öbürsü gün, yani şu an çarşamba, perşembe ya da cuma günü şeker yüklememi yaptıracağım. Onun haricinde unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Gerçekten kameranın karşısına geçerken çok çok heyecanlıydım. Çünkü ilk defa sizinle paylaşıyorum ve uzun zamandan beri videoda paylaşmıyordum. Ee, yani bilmiyorum, içime böyle farklı farklı <laughs> şeyler oluştu. Kelebeklendim diyelim. Kendimi iyi hissettikçe, böyle daha böyle enerji dolu oldukça, yani genellikle ikinci üç aylık dönemde daha bir böyle e, rahatlıyorsunuz. Fakat bu dönemden sonra da işte karnınız büyüdüğü için bel ağrılarınız, sırt ağrılarınız falan başlıyor. Tabii benim mide bulantılarım da geçmediği için beni çok zorladı. Bunun haricinde bundan sonraki video Lina'nın odasını göstermek olacak. Yani aslında daha şuraları çok karman çorman, işte mutfağa televizyon aldık, burada duruyor. E, çocuğun ve ana kucağı <laughs> burada duruyor falan. Daha henüz toparlanamadık. Çünkü Batu televizyon taksın, inşallah <laughs> buralarını da halledeceğiz. Odamızı işte bu şekilde bir arka planı yaptık, düzenledik. Dolabımızın içerisine eşyalarımızı yavaş yavaş yerleştirdik. Ki onlar daha yıkanacak. Daha çok erken olduğu için yıkamadım. Hani direkt koydum. Ee, dışarıda olmasını da istemedim. İşte bir sonraki videoda bu oda vlogu olsun istiyorum. Odada neler yaptım. Hani bunun da videosunu çekmiştim çünkü. Onlara göstermek istiyorum size. Siz ne düşünüyorsunuz? Başka bundan sonra ne çekebilirim? Ne istersiniz? Ne görmek istersiniz? Benimle yorumlarda paylaşırsanız eğer çok çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Çünkü videolarım izlenmediğinde otomatik olarak modum düşüyor ve video çekesim gelmiyor. Biliyorum siz de beni izlemek istiyorsunuz. <laughs> Short yorumlarına yazıyorsunuz. Ee, sürekli bana ulaşmaya çalışıyorsunuz artık video çek diye ama dediğim gibi hani modum düşüyor. Siz beğenin, yorum yapın. Ee, ayrıca abone olun ki benim modum yükselsin, daha güzel, daha kaliteli içeriklerle sizlerle olayım. Ve zaten Aselina doğduğunda da sizlerle bol bol birlikte olacağız inşallah. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.